Keskin yamaçlarla çevrelenmiş derin vadiler, bu vadiler arasında çılgınca akan dereler ve derelerin kıyısında kıvrılan yollar Karadeniz bölgesinin tipik özelliğidir. Coğrafyanın getirdiği zorunluluktan dolayı dik yamaçlara yapılan evler ve köylere ulaşım, dereler üzerine kurulu kemer köprüler aracılığıyla sağlanır. Osmanlı dönemine ait bu tek kemerli köprüler, bölgedeki çetin şartların ortaya çıkardığı önemli mimari eserlerdir. Sağlam taş işçiliklerinin yanı sıra doğaya uyumlarıyla dikkat çekerler. Statik ve teknik açıdan günümüz köprülerine üstünlük gösteren kemerli yapılar, estetik açıdan da betonarme yapılarla kıyaslanamayacak ölçüde güzeldirler. Bazen sivri, bazen yuvarlak kemerleriyle karşımıza çıkan bu köprülerin en ilginci Çamlıhemşin Çat Köprüsü'dür. Kemeri çok geniş ve yayvan, ortadaki düz kısmı da oldukça uzun olan köprünün ayakta durması insanı şaşırtır. Of Çaykara yolu üzerindeki Hapsiyaş Köprüsü ise mimari farklılığıyla dikkat çeker. Kiremitli köprü olarak da bilinen bu tahta köprü bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılmış. Kayalar üzerine oturtulan taş ayakları, ahşap gövdesi ve yöreye has kiremitli çatısıyla benzerlerinden ayrılır.